17. dakikada skor geldikten sonra biraz daha kontrollü oyun oynadığımızı düşünüyorum. Bu sakatlık, kart görme ya da futbolcuların daha fazla korumaya yönelik bir amaçlama oldu. Yoksa oyunun gelişimi anlamında mı? Her ne kadar yine pozisyonlar bulduk, yine rakip kalede olduk ama daha kontrollü bir oyun tercih ettik. Bu bir özellikle yapılan bir tercih miydi? Teşekkürler, başarılar dilerim.
No, intanto ci tengo a fare i complimenti ai ragazzi, che non era una partita semplice alla vigilia rispetto a come si pensava. L'avevo detto anche che la squadra l'avevo vista molto migliorata nell'ultima partita contro la Spagna. Faccio i complimenti anche alla Bulgaria, credo sia stata una vittoria meritata dove potevamo fare qualche gol in più. Abbiamo rischiato in qualche occasione nel secondo tempo e questo mi ha un po' infastidito, però la squadra ha giocato in controllo, ha giocato in velocità soprattutto nel primo tempo. È stato un peccato non aver segnato qualche gol in più, ma ci tenevamo a portare a casa la vittoria. Mi dispiace per Can che ha avuto un leggero infortunio, è dovuto uscire dal campo e ha provato a stare in campo e vediamo domani come starà.
Ya öncelikle futbolcularımızı tebrik etmek istiyorum. Çünkü maçtan önce de söylemiştim, yani çok kolay bir maç olmayacağını birkaç kez dile getirmiştim. Yani son zamanlarda gelişen bir Bulgaristan vardı. O yüzden onları da tebrik etmek istiyorum oynadıkları futboldan dolayı. Tabii ki de kolay olmayacaktı ama elimizden gelen her şeyi yaparak bu galibiyeti alabildik. İkinci yarı rakibimize birkaç pozisyon verdik. O biraz beni üzdü açıkçası. Ama biz de fazladan pozisyon kaçırdık bugün. Farklı bir skor da olabilirdi. Kaan konusuna gelmek gerekirse de açıkçası üzüldük. Çünkü kastan dolayı bir problem yaşadı. Kas problemi yaşadı. O yüzden bir dahaki maç için olur mu olmaz mı yarın sabah belli olur, daha çok net olur.
Hilmi Bey.
Hilmi Sever, Anadolu Ajansı. Öncelikle tebrikler galibiyet için. Bir İspanya maçı kaldı. Dünya sıralamasında birinci İspanya ve şu an grupta gol yemedi. Her zaman hedefler olur dedi hoca. Belki ilk golü atmak onlara grupta olacak. Belki de galibiyet playoff'lara daha moral gitmemizi sağlayacak. Hoca hem bunlar için neler söylemek ister?
Ma è una partita che ai fini probabilmente della classifica conta poco, ma conta per noi. Vogliamo fare bella figura, metteremo in campo una squadra competitiva e credo ci sarà spazio per qualcuno che oggi è stato risparmiato anche in funzione della partita di martedì.
Aslında sıralama konusunda grupta belki çok böyle fark yaratmayacak bir maç ama bizim için çok çok önemli bir maç, biliyorsunuz. Bugün de bazı futbolcularımızı koruduk o maça yönelik. O maçta da o futbolcuları görme ihtimalimiz çok yüksek. En azından onların da süre almasını istiyoruz tabii ki de. Ve sahaya hangi dizilişi koyarsak koyalım, hangi futbolcuyu koyarsak koyalım zaten rekabet yüzdesinin çok yüksek olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden bütün futbolcularımıza güveniyoruz. Ne olursa olsun biz tabii ki de orada kendi maçımızı oynamak istiyoruz.
Evet, buyurun soruyu alalım.
Evet, Durin Medya, Uğur Engin. Öncelikle galibiyetten dolayı tebrik ediyorum Montella'yı. Bugün yine santrafor bölgesinde Kerem Aktürkoğlu'na şans verdi Montella.
Kerem Aktürkoğlu come attaccante.
Bulgaristan'la iki kez karşı karşıya geldik bu grupta ve 8 gol attı milli takım.
Abbiamo giocato due contro la Bulgaria e 8 gol.
Bu 8 golde de herhangi bir gol katkısı veremedi Kerem.
E Kerem non è riuscito a fare
Ve yedeklerde bugün cezalıydı bir önceki maçta. Barış Alper yer alıyordu ama forma şansı bulamadı. Az önce de belirtti. Bazı oyuncularımızı koruduk İspanya maçı öncesi diye Montella.
protetto alcuni giocatori.
Acaba onun sebebi İspanya maçı mıydı?
Forse
Ondan mı Barış Alper'e bu maçta süre vermedi ve Santrafor'da Kerem Aktürkoğlu'nun performansını beğeniyor mu?
così faresti giocare e ti piace la prestazione di Kerem
Son olarak da Bursa ile ilgili bir soru soracağım.
Poi la domanda
Bursa milli takıma hasret bir şehir, şampiyon bir şehir. Süper Lig'de şampiyon olan bir takım Bursaspor. Bugün de taraftarlar stadyumda yerini aldı.
nazionale.
Bursaspor taraftarlarını, Bursa'yı nasıl buldu, atmosferi nasıl değerlendirir Montella? Teşekkürler.
No, parto dalla seconda. Bursa mi ha impressionato, è stato trasmessa una passione, un calore già appena siamo entrati in campo, li ringrazio enormemente e quindi ci hanno accompagnato per tutta la partita, quindi è stata emozionante la partita, l'accoglienza di oggi. C'era un mio amico italiano che oggi allo stadio è venuto per vedere questa partita e mi ha detto che non ha mai vissuto una festa del genere, quindi per dire la dimensione del calore dei tifosi. Riguardo a Kerem, Kerem ha fatto due partite straordinarie, le ultime due. Giocatore che si sacrifica di più in fase non possesso, in fase di pressione è quello più abile ed è un segnale per i compagni che l'accompagnano, quindi sono molto soddisfatto delle sue prestazioni. Per noi è un giocatore importantissimo, così come lo è Barış. Barış, faccio una confidenza, la mia intenzione è quella di non rischiare nessun tipo di squalifica poi per i playoff, perché vorrei avere tutti i giocatori a disposizione. Quindi Barış Così come Orkun, sono giocatori che per noi sono importantissimi, ma che il tipo di gioco che hanno sono giocatori che molto aggressivi, sono molto soggetti a rischio di ammonizione. Tendenzialmente, c'ho ancora 2 giorni per pensarci, ma tendenzialmente è quella di non far iniziare la partita a nessun calciatore già ammonito, perché a marzo vorrei avere la possibilità di poter scegliere tra tutti i giocatori.
İkinci soruyla başlamak istiyorum. Yani Bursa'da inanılmaz bir tutku yaşadık. Yani maçın başından sonuna kadar. Hatta burada geldiğimiz günden itibaren inanılmaz bir tutku hissettik ve bu bizi açıkçası duygulandırdı. İnanılmaz duygular yaşadık onların sayesinde. O yüzden onlara teşekkür etmek istiyorum. Hatta şunu da ekleyeyim. İtalyan bir arkadaşım geldi, beni desteklemeye maça geldi ve hayatında ilk defa böyle bir atmosfer gördüğünü söyledi bana. Biz de aynı fikirdeyiz. İnanılmaz bir atmosferdi. Kerem konusuna gelmek gerekirse, yani son iki maçına baktığınızda inanılmaz iki tane performansı var. Yani baskılarda inanılmaz baskı yapıyor, takımı ayağa kaldırıyor, takım arkadaşları da bunun farkında. Baskıya gittiğinde takım için bir sinyal oluyor, herkes hırslı bir şekilde onun peşinden gidiyor. O yüzden iki performansı inanılmazdı bu iki maçta da ve bütün arkadaşları da bunun farkında dediğim gibi. Ve bizim için ne kadar önemli bir futbolcu olduğunu yani artık söylemeye gerek yok. Yani inanılmaz bir futbolcu bizim için. Barış konusu da açıkçası yani kafamda olan bir şeydi aslında futbolcularımızı korumak. Barış gibi, Orkun gibi. Çünkü biliyorsunuz Mart ayında biz tam kadroyla gitmek istiyoruz. O yüzden sarı kart konularını düşünmek zorundaydık ve bu iki futbolcu çok hırslı iki futbolcu ve 5 dakikada oynatsanız sarı kart görme ihtimaliniz var. O yüzden kimseyi kaybetmek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi bizim hedefimiz Mart ayındaki playofflar ve tam kadroyla orada olmak istiyoruz. Burada bugün de mesela gerekli şekilde kararları vererek öyle bir kadroyla çıktık.